Hiçbir ses, hiçbir iz yok Esra Hanım.
Hı hı.
Yani kızım 8 Ağustos akşamı evden Cemre'nin yanına para almaya gidiyorum diye çıktı. Gidiş o gidiş ve o gün bugündür Cemre'nin patronu, müdürü mü patronu mu bilmiyorum, Kader Hanım ve ablası Mari o gün bugündür hep yalan konuşuyorlar.
Kader Hanım nerenin patronu?
Kader Hanım güzellik salonunun patronu, patronu mu
Cemre'nin müdürü oluyor.
Evet.
müdürü mü bilmiyorum. Hani ben patron olarak biliyorum.
O güzellik salonunda çalışıyor Cemre, değil mi?
Evet, Cemre orada çalışıyor. Şimdi o kadar enteresan durumlar, o kadar çelişkili konuşmalar var ki ortada Esra Hanım. Yani böyle ben düşündükçe bu insanların benim kızımı götürüp başına bir şey getirdiklerini...
Ne getirmiş olabilirler?
Ya şimdi Sude belki ilk başlarda kendi rızasıyla, kendi isteğiyle...
Çok da güzel bir kız. Bu arada Sude'nin fotoğrafını da görelim. 16 yaşında daha.
Evet ya Sude, Esra Hanım, ya ben çocuğumu tanırım. Ablasıyla hiçbir şekilde iletişim kurmadan, bu zamana kadar ablasıyla iletişim kurmadan hiçbir şey yapmaz. Yani tabiri caizse çok affedersiniz, lavaboya bile gitmez ablasından habersiz.
Her şeyini haber veriyordu Sıla'ya.
Her şeyini ablasına haber verirdi.
Son 2-3 aydır çok değişti Sude. Cemre ile takılmaya başladığından beri çok
Hı hı.
Annesine ve kardeşlerine, ablasına, ailesine çok düşkün bir çocuk.
değişti.
Yani Sude evde annesinin işlerini yapan, kardeşlerine bakan, kardeşleriyle ilgilenen, yani çok akıllı bir çocuktu. Bu Cemre ne zaman ki gelip bizim cebimizin camının altında dolaşmaya başladı. Ondan sonra Sude, evet Sude ondan sonra raydan çıktı.
Ondan sonra değişti her şey.
Artık çocuğuma ne anlattılar, çocuğumun aklını nasıl yıkadılar, hani ne söylediyseler bilmiyorum ama bu işin altında kimin parmağı çıkarsa, kimin dahili çıkarsa ben onlara yüzlerine karşı da söyledim. Şu an burada canlı yayında da beyan ediyorum, belirtiyorum.
Evet.
Hukuki yollardan kimin benim çocuğumun hakkında üzerinde eli varsa, kim saklıyorsa, kim yardım ve yataklık ediyorsa hepsinden sonuna kadar kanımın son damlasına, cebimdeki son paranın son kuruşuna kadar mücadele edeceğim.
Hakkınızı arayacaksınız. Peki Birol Bey, şimdi siz nerede olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya ben şöyle, ben hiçbir ihtimal veremiyorum. Ben sadece çocuğumun, Cemre'nin, Kader'in ve Mari'nin üçünden birinin benim çocuğumun yerini bildiğini düşünüyorum.
Cemre, Kader ve Marin aslında yerini biliyor.
Ve Mari, evet.
Sıla, hani baban da anlattı şimdi. Dedi ki son zamanlar sen de dedin 3 aydır falan çok değişmişti.
Evet.
Ne değişmişti? Ne farklılık vardı Sude'de?
Cemre ile sürekli dışarı çıkıyordu. Cemre sürekli gelip evden, daha önceden okuldan arkadaşlarmış zaten.
Cemre yeni bir arkadaşı mı onun?
Liseden aynı bölümdelermiş Sude ile.
Evet.
Fakat o sıralar çok fazla görüşmüyorlardı. Ben Cemre'nin ismini duymuyordum. Daha sonralarda Cemre'nin ismi yani yeni yeni ortaya çıkmaya başladı.
Daha da yakınlaştılar.
Şu 2-3 aydır yolda karşılaşıyorlar, annemin söylediğine göre o şekilde tekrar iletişim kuruyorlar. O gün bugündür Cemre sürekli gelir bizim camın altına, Sude'yi dışarı çıkarır. Bizim kapıya gelir, Sude'yi dışarı çağırır. İşte bir
Gece saatinde mi çıkıyorlardı genelde?
akşam saatlerine doğru çıkıyorlardı genellikle. O saatlerde gelip çıkarıyordu.
Peki ben şimdi sen onun ablasısın ve onun yaşadıklarını daha iyi tahmin edersin. Yaş farkınız çok yok. Sen ne hissediyorsun? Nereye gitmiş olabilir?
Ben açıkçası arkadaşlarının ablası, arkadaşı ve Bu çalıştığı yerdekilerin falan bir bilgisi ve bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Hatta Sude'nin de en son arayıp ağlamasından sonra ben Sude'yi zorla falan bir yerde tuttuklarını düşünüyorum.
Sude'nin zorla tutulduğunu düşünüyorsun
Evet,
Yani Esra Hanım
sen.
ben korkuyorum.
şöyle
Çünkü can güvenliğinin olmadığını.
Can güvenliğimin olmadığını düşünüyorum.
Çünkü Sude telefonla arıyor ve hiçbir şey söylemeden sadece
Ağlıyor ve kapatıyor telefonu.
telefonu, yani bir insan kayıp bir insan Esra Hanım, kayıp bir insan annesini arayıp, yani en azından beni istemiyorsa, annesini ailesini istemiyorsa bile arayıp der ki bakın televizyonlara çıkıyorsunuz, arkadaşlarımı sıkıştırıyorsunuz, ben sizi istemiyorum ya.
ağlıyor.
Bunu ben çocuğumu tanıyorum, benim çocuğum bunu söyler bana ama benim çocuğum bunu da söylemiyor. Bu insanlar da bu çocuğun nerede olduğunu biliyorlar ve bunu saklıyorlar.
Zorla tutuyorlar.
Ve ya zorla tutuyorlar ya da çocuğumun nerede olduğunu biliyorlar, saklıyorlar. Ya da bunlar kendileri bu çocuğun bir şekilde birine bağlayıp başını bu çocuğun başını yaktılar. Ama bu işin içerisinde kesinlikle Cemre, Kader ve ablası Mari var.
Cemre, Kader, Marin olarak da biz zaten onları şimdi geçeceğiz ama Sıla şunu söyleyeceğim.
Evet.
Sence kardeşin hani zorla tutulduğunu söyledin ama bir mesela duygusal bağ geliştirdi ya da duygusal olarak birine bir şey hissetti mi? Çünkü onlar da kaçmakla ilgili en çok şeyimiz ya.
Evet.
Öyle bir şey var mıdır?
Ben hissediyorum ya, ben çok şüpheleniyorum. Bu etrafındaki şu an dönen insanlardan aşırı derecede şüpheleniyorum ve bütün hislerim onlardan yana benim. Onların bir bildiği şeyler var ama hiçbir şey söylemiyorlar. Olayın en başından beri bize yalan söylüyorlar.
Peki Sude zorla tutulmasa seni arar mıydı kesin Sıla?
Farklı farklı yönlere. Sude beni ya da annemi kesin arardı ya Sude. Beni aramayın derdi. En kötü ihtimal beni aramayın derdi.
Ya 3 gün önce bir haber duyduk. Sude görüldü diye. Yani biz kendi bulunduğumuz yerde her tarafı alt üst ettik. Gece saat sabah 4'lere 5'lere kadar. Yani ben 7 gündür 8 gündür zaten kızımın gittiğinden bugüne.
Yani ayın 8'inden beri bu çocuk yok ve her zaman haber veren ablasıyla iyi bir iletişimi olan. Bu arada bu güzellik merkezinin sahibi dediğiniz hanımefendi şu an kabinde.
Evet, ben sahibini şahsen ben sadece sahibini görmedim.
Kendisi
Sadece Kader'i gördüm.
güzellik merkezinin müdürü Kader Hanım. Kendi yüzünü göstermek istemiyor herhalde. Ben de hiç sevmiyorum bu kabini. Buradan hiç temas edemiyorum ama ne yapalım yani. Neyse kayıp bir kız için geliyor, gösterebilirdiniz yüzünüzü ama Kader Hanım merhaba.
Merhaba.
Evet duyuyorum. Size şunu söyleyeceğim. Siz en son ne zaman gördünüz?
Ben en son ne zaman gördüm? Ben zaten ömrümde bir kez gördüm. Net bir tarih veremem. Yalan olmasın hatırlamıyorum. Ama son evden kaçmadan öncesinde bir kez gördüm. Hatta bizzat babasına teslim ettim.
Babasına teslim ettiniz.
Peki bana teslim
Aynen öyle.
Ben şunu söyleyebilir miyim?
ettiğinde bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Bana teslim ettiğinde kızı ben gelip
Birol Bey siz şöyle gelebilirsiniz
Diyor ki ben bir
çok çok
görün.
kere
özür dilerim
Bir saniye, bir şey
gördüm.
bir dakika. Çok
söyleyebilir miyim? Esra
Oranın
çok özür diliyorum
Hanım, biz
Bir
sahibi diyor
bir dakika.
sizinle
ki
dakika üst üste konuşmayın,
sadece iletişime
Bir
bir
kaçtı geldi.
geçebilir
saniye,
dakika, bir
miyiz?
bir saniye.
dakika.
Heh.
Çok özür diliyorum Esra Hanım. Bana kızımı teslim ettiğinde ben sordum. Dedim ki bu kızın burada ne işi var?
Yalan söyleme, dışarıya çık dışarıya.
Bir dakika.
Daha söyleyeceğim Birol Bey. Şu an Cemre de burada ama Cemre'nin yaşı küçük biliyorsunuz. Yayına çıkmayacak. Arkadan bize bağlanacak. Ben izin vermiyorum yayına küçük kimse. Stüdyoda sesini duyacağız. Yaşı küçük olduğu için yayına çıkarmıyorum. Ama sesini duyacağız. Stüdyoda o da.
Ben şunu sormak istiyorum. Kızımın o gün bu kadının iş yerinden çıktığı gün ben bu bayana sorduğumda kızım neredeydi dediğimde bana kalkıp 5 dakika sizle konuşabilir miyim deyip benimle konuşurken neden Cemre ile Cemre'nin ablasıyla ben konuştum da Cemre'nin ablasıyla işe gitmişler bunlar dedi bana. Bu yalanı neden söyledin sen son kürsüye Cemre'yi savunmak için?
Evet, cevap verin.
Esra Hanım, sizinle iletişime geçebilir miyim rica
He?
Tamam,
edeceğim?
Böyle bir iş yeri yok, böyle bir isim yok, böyle bir para yok.
o zaman bir dakika.
Niye sakladın bunu?
Birol Bey bir saniye. Siz sadece buna cevap verin.
Bir saniye izin verirseniz ben zaten anlatırım.
Buna cevap verin.
Şimdi Esra Hanım, ben buraya sadece bazı gerçeklikleri açığa çıkartmak adına geldim ki şahıslar daha bugün programdan haberim oldu, izledim vesaire.
Heh.
Dükkan da çok etkileniyor bu durumdan ve yalanlamalar var.
Benim çocuğum yok. Senin dükkanından bana ne kardeşim?
Öncelikle bunu söyleyeyim.
Bir saniye.
Anladın mı?
Sizin dükkanınıza geliyor.
Senin hep senin parmağın var ne varsa bu
Sizin güzellik
Bir dakika bir
işin içinde.
salonunuza geliyor.
dinleyelim ki açıklayalım bir
Ben orada
Dükkanı
saniye.
öncelikle mesul müdürüm.
etkilemiyor. Benim 16 yaşındaki çocuğum kayıp. 16 yaşındaki Cemre'nin
Nereye götürdün çocuğu?
Tamam, ben bunun için sana elimden karakola git demedim
psikolojisini düşünürken benim çocuğumun... Yalan
Birol Bey,
mi?
konuşma!
Birol Bey. Böyle yaparsanız hiçbir şey öğrenemeyiz. Hiçbir şey öğrenemeyiz.
Yalancı.
Şimdi siz en son
Terbiyesiz. Telefonda ettiğin küfürler de duruyor.
bir dakika söyleyeceğim. Siz şu an etkilenmesinden korkuyorsunuz ama 16 yaşındaki bir kız kayıp çok daha fazla etkilenebilirsiniz. O yüzden sizin söyleyeceğiniz şeyler çok önemli. Ben şimdi Birol Bey birazcık izin verirseniz lütfen kendisi söylesin. Birol Bey dedi ki, heh,
Esra Hanım, ben size anlatayım şu şekilde.
tamam,
Bazı gerçekleri evet açığa çıkaralım şu şekilde. Ben bir gün işe gidiyorum ki normalde ben müdür olduğum için normaline göre biraz daha geç gidiyorum kızlara göre.
evet.
Sude ile Cemre birlikte bizim dükkandaydı. Şimdi bizim de arkadaşlarımız dükkanımıza, iş yerimize gelip yanımızda oturabiliyor.
Bu kaybolduğu gün mü? Kaybolduğu günden mi
Hayır, ben bahsettiğim ya.
Kaybolduğu gün değil, ondan
bahsediyorsunuz? Bir
Hayır.
öncesinde.
dakika. Öncesinde kaç gün önce?
Öncesinde.
2 gün, 3 gün.
Ya net tarih veremiyorum açıkçası.
Çevir çevir, kaç gündür niye cevap vermiyorsun?
Çok da iyi hatırlamıyorum.
Yani 8 Ağustos'ta şu an Sude, 8 Ağustos'ta arkadaşlar
2-3 gün önceydi. 2-3 gün önce.
2-3 gün değil mi?
bir kalem verir
Aynen 2-3 gün olmalı.
5
misiniz bana?
Şimdi bakın Esra Hanım,
Esra Hanım, 5 veya 6 Ağustos.
Evet.
dükkanda gördüm.
Gördünüz.
Normal arkadaşı oturmaya geldi zannettim yani. Çünkü bizde de oluyor bu.
Siz Cemre'nin arkadaşı dediniz Sude için.
Ondan sonra kendilerinde stres fark ettim.
Bir dakika.
Telefonları susmuyordu, ikisi de açmıyordu ve ben Cemre'ye sordum bu durum nedir diye.
Kader Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Yalan konuşuyor.
Siz yani çok hızlı
Yalan söylüyor, zaten yalan
Yalan konuşuyor.
anlatmayalım çünkü tek tek herkes anlasın.
söylüyor.
Siz oturuyordunuz 5 ya da 6 Ağustos'ta gittiniz. Cemre ile Sude'yi otururken gördünüz güzellik merkezinde.
Aynen öyle.
Evet, sonra
Sonrasında işte ben normal arkadaşı zannettim. Bunlar baktım ama stres altındalar.
Yok, sevgililer.
Telefonları susmuyor. Birbirlerine bakıp duruyorlar. Ben de Cemre'ye sordum durum nedir diye. Bana söyledi böyle böyle.
ne dedi? Böyle böyle ne?
Ya dedi ki Arkadaşım dedi, evden kaçmış dedi.
He. Evet.
Dün dedi ben işe gidecektim dedi tekstile.
Evden mi kaçmış?
Bunu bir dakika 8 Ağustos'tan Kader Bey, ay Kader Hanım, Kader Bey diyorum.
Hatta ben bunun için kendisine de kızdım Cemre'ye.
Bunu 8 Ağustos'tan 5-6 Ağustos gibi Sude'nin kaçtığını mı söylüyor Cemre?
Evet, Cemre değil Sude
Ve sen niye yalan söylüyorsun?
kendi ağzıyla söyledi ya, kendi ağzıyla
Dur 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 dur.
Sude niye eve gelip bize bir şey
söyledi.
Sus.
söylemedi?
Bir dakika, bir dakika.
Dedi ki hatta bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Bağırmadan sakin sakin dur, bağırmadan bağırmadan dur, sakin sakin.
Şimdi babası istiyorsa yalanlayabilir. Doğru olduğunu kendi de gayet iyi biliyor.
Bir önce dinleyelim sonra cevap verin.
Yok, yalan olduğunu gayet iyi biliyorum.
Tekrardan söylüyorum.
Size Sude, bir dakika çok üst üste duyuyorum.
O gün orada ben hatta dedim ki Sude ablacığım baksana dedim kaç defa arıyorlar seni merak etmişlerdir açsana.
Ya beni duyamıyor mu? Kader Hanım siz beni duymuyor musunuz?
Çok tedirgin şu an, duyamaz.
Anlamıyor, anlamıyor, anlamıyor.
Kader Hanım
Şu an
Yalancı
beni tam
duyuyorum.
çünkü.
anlamında duy... Ben çünkü bazen siz çok uzun anlatıyorsunuz ya, ben bazen kesip tam net soru sormak istiyorum.
Duyuyorum şu an.
Size şunu soracağım. Geldi ve diyor ki size ben kaçtım evden dedi ve telefonları çalıyordu devamlı.
Aynen öyle.
Siz o sırada ne yaptınız?
Ben ona dedim ki aç merak etmişlerdir. Yok abla zaten eve gideceğim dedi.
Hadi canım ya.
O sırada annesi mi arıyordu kızı?
Dur, müdahale etme dur.
Ablam dedi bana.
Ablası arıyordu. Evet sonra?
Ben de oturdum onunla konuştum. Yaptığının yanlış olduğunu belirttim. Ondan sonra zaten eve gideceğim dedi.
Sen götürdün.
Ben emin olmak adına stajyerim Cemre ki biz aynı zamanda dün yanlış şeyler söylenmiş burada küçük yaşta kızlar çalışıyor işte yürütülüyordur diye ama kusura bakma bir sözleşme içerisinde çalışıyoruz.
Başlarında sen varsın.
Devletle birlikteyim.
Tamam. Yani size staj için geliyor kızlar.
Sorduğum sorunun cevabını hala alamadım Esra Hanım.
Aynen öyle ki öğretmenle de yani müdür yardımcılarıyla da
Şimdi oraya geçiyoruz.
Evet.
iletişim halindeyim
Şimdi geçeceğiz oraya.
Bana neden yalan konuştu?
devamlı.
Tamam. O gün yani siz dediniz ki böyle şeyler yapmayın. Ablan seni merak eder.
Aynen öyle.
Ha.
Aç telefonu dediniz.
Ben onu eve geri gönderecektim.
Açtı.
Bana dedi ki zaten eve gideceğim ama ben emin
Evet.
Biz merak ediyorsak niye yalan
olamadım. Dedim ki Cemre
Gitti
söylüyorsun bize?
sen de birlikte git.
mi eve o gün?
Eve girdiğine emin ol, beni de ara, öyle gel dükkana.
Vay be.
Resepsiyonda tam hazırlanıyorlardı. Babası girdi içeri.
Evet.
Babası geldi o sırada.
Aynen öyle. Ben de dedim ki 5 dakika sizinle konuşabilir miyim? Tamam dedi.
O gün sakladın.
Gittik. Tabii ki ailesiyle görüşme sağladım.
Bir dakika.
İşe alırken bir kere en başta görüşme sağladım.
Görüştünüz mü 5 dakika babasıyla?
Evet, hatta ablası bize cilt bakımına vesaire de geliyor. Kendisi de dile getirmişti ben tekstilde çalışıyorum diye.
5 dakika babasıyla görüştünüz mü Kader Hanım?
Efendim?
Babasıyla görüştünüz mü 5 dakika?
Evet, 5 dakikadan da fazla görüştük.
Ne konuştunuz tam olarak?
Ben ona belirttim. Bakın dedim. Sude ile ben de konuştum. Ergen böyle tavırlar hani sergilemesinin illaki bir nedeni vardır. Daha fazla ilgi istediğini düşünüyorum. Gerekirse birlikte bir psikoloğa gidin. Alın karşınıza konuşun. Bana kendisi dedi ki bakın defalarca konuştum. Ben onun için çok çabalıyorum zaten gibi gibi.